Takılıyor. Benim bilgisayar da takılıyor.
Oyunun sesi çok yüksek ya.
Bende oyunun sesi nasıl chat? İyiyse
Ayarlayacağım onu da şimdi şey yapamıyorum. Nereye atlayalım bakayım?
devam edelim.
Şuraya mı? Şuraya atlayalım mı? Çok mu yakın?
Nereye? Oraya ama çok atlayan olur.
İşaretledim ama. Bilmiyorum.
Sen bilirsin.
Nereye atlayalım o zaman? Şu aşağı doğru mu atlayalım şöyle? Yer söyle işte bana. Hiçbir yer açık değil zaten bana.
Tamam atlayalım. Hadi seç bir yere atlayalım. Hadi atlayalım.
Atlayalım hadi. Ay, oha 47 seviye adam arkadaşlar. Sol üstten göreceğiniz gibi.
Yok be ya, biraz oynadık sadece. Ufacık.
Buraya kadar gidemeyeceğiz galiba. Şu öne mi atlasak?
Yok gidersin gidersin. Planör açıldığı zaman bayağı seni ileri atıyor.
Bu daha ikinci maçım bu arada benim arkadaşlar. Bilginiz olsun izleyenler için. Sen o binaya gir bari, ben şuraya gireyim. Kapanmıyor paraşüt basınca space'e.
Okey. Space miydi? Ne? Bir tuşu vardı onun ya. Tuşunu hatırlamıyorum şunu ama Space'le açıyorduk. Aa canım gitti. Aa hello. Bilim insanı sen ne?
Hello.
Oo egzotik şey veriyor. Sniper veriyor. Biri var. İndirdim.
Oğlum sniper geldi gele gele.
Arkadaşı da buralarda olabilir.
Bu mermi şeyi mi? Mermi şeyiymiş. Ha, sıkıyor sana. Nereden sıkıyor?
Bana değil ya. Bana mı sıkıyor? Yo bana sıkmadı.
El bombası var burada.
Burada. Yakında.
Oğlum silah bulamadık ya.
Bende var bir taramalı.
İyi dur.
Sniper almak istiyorum.
Öldürdüm.
Bence biz çok uzak, birbirimize çok uzak davranmayalım. Yakında dur yani.
Dur bakayım. Bu ne?
Burada.
Dur. Şu kalkan sınırına ulaşıldı ne ya?
Aldım bunu da.
Bu ne? Bu bombayı kullanır mıyız? Uzaktan kumandalı patlayıcı, el bombası. Bu ne bilmiyorum.
Nerede şu şey ya?
Abi biraz karışık şeyler ya.
Ha?
Elim ayağıma dolaştı. Sana doğru geleyim.
Chest'leri bulamadım.
Depar atamıyorsun, enerjin düşük. Ya bu şeylerin yerini değiştirebiliyor muyum?
Heh.
Değiştirebiliyorum, tamam. Küçük kalkan şeyi vereyim sana. Bu ne?
Sniper buldum.
LMG var burada.
Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Mesela bunların mermilerini ben hangileri olduğunu anlayabiliyor muyum? Farklı farklı mermileri galiba.
Enerji tüfeği. Ha, bunu al. Bu enerji tüfeğini al.
Neredesin? Sen neredesin?
Şunu at.
Ha, yukarıdasın.
Bunu al.
Hacım sana şunu atayım mı? Silah atabiliyor muyum sana?
Neyi?
Şöyle.
Atabiliyorsun.
Bunu attım mesela. LMG iyi mi?
Bende var o ya. Sen al.
Ben bunu kullanayım mı? Bu ne? Serinin makineli tüfek nadir diyor. Bu iyi mi?
O biraz iyi ama şey, aim'ini iyi tutman lazım.
Ya mermi türü önemli aslında ya. Şunu alayım bakayım. Mermi türü farklı olsun ki yetsin mermi.
Sürekli sürekli attığı için aim'ini
Bu 2'deki ne benim? 2'de ne var? Keşif tarayıcı ne? Atayım bunu.
bilmiyorum o ne? Kullan. Ben o yedek şeyleri hiç şey yapmadım. Kullanmadım. Ha, adamların yerini gösteriyor büyük ihtimalle.
Aa, sandıkları gösteriyor.
Ha, sandıkta da gösteriyor. Güzel. Yeşil şey var. İstiyorsan gel al.
Ne var? Pompalı tüfek var burada klasik. Bomba yerine onu alıyorum. Bomba istiyorsan al.
Yok yok, bomba istemiyorum.
Pompalı tüfek iyi çünkü.
Sarı SMG alabiliyorsan al.
Aldım. Burada pompalı otomatik mi bu? Tabur. Bu arada chat'i biraz okuyamayabiliriz, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu çünkü oyun biraz bildiğiniz gibi odak oyunu. Ne oldu lan orada?
Biri buraya bir şey attı. Biri buraya bir şey attı.
Sniper almadım ben bu arada, haberin olsun.
Burada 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 burada. Güzel.
Nerede? Ha. Öldü.
Güzel. Bir tane daha var. İleride.
Burada.
Kaçıyor. Orada aynen.
Burada. Öldü.
Güzel. Hemen lootlayalım.
Bu arada ben iyi kullanıyorum bunu ha. Eğimi tutuyorum aşağıda, güzel oluyor. Şunu atayım mı sana?
Sniper alayım ben.
Direkt atma yok mu envanterdeki bir şey ya? Bak al bunu iç.
Neyi?
Bak şey attım oraya. Küçük kalkan attım.
Yok yok.
Bu ne? Sniper enerji tüfeği ne ya?
Kalkanım full benim zaten ya.
Değişik.
Kalkanım full benim.
Şu enerji tespit silahını atayım mı yere? Bir işimize yarar mı daha?
At at.
Onun yerine ne alabilirim? Pompalım da var.
Ya benim şeyim genelde şey.
Sniper bulamadım bir tane. Sniper bulsak şey yaparız.
Aynen bir taramalı, bir pompalı, bir sniper tutuyorum. Bir kalkanlı, bir de şey tutuyorum.
Bu ne? O balık tutma olayı ne oyunda?
Söyle adını. Balık sana şey veriyor işte.
Eren hoş geldin. Bu arada kameramı bir ayarlayayım ya.
Can veriyor.
Beni korusana 2 dakika. Kameramı sola alayım.
Tamam.
Şey varmış. Sağda öldürdüklerim falan gözüküyormuş.
<chuckles>
Heh, tamam.
Tamam hadi gel gidelim. Alana doğru.
Önemli olan bir de her silahın farklı mermilisini tutmak değil mi? Bir mermi sıkıntısı yaşamamak için.
Hı hı.
Battle Royale ben PUBG'den beri oynamamıştım ya. Kamera ayarlama var mı?
3 seviye olmuşsun bile.
Tipimizi uzaklaştırmak falan öyle bir şey yok tabii. Çok yakın ya kamera açısı.
Yok.
Bir sniper bulursak tatlı olabilir. Pompalı var, SMG var.
Şuraya gidebiliriz.
Oo Meram. Aha ne farkında.
Size çatışma var burada.
Tamam.
Gördüm. İki kişi.
Ben birini gördüm ben de. Öldü.
Düştü. Diğeri de buradadır.
Yani ölmedi, düştü de.
Öldü.
Tamam.
Arkadaşı var onun buralarda bir yerde.
Baka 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 git. İçeri girdi o.
Ha içeride. Öldü.
Güzel. Bunu
Mısır ne işe yarıyor ki? Mısır var bir de.
alacağım.
Sargı bezi var burada. Bende 12 tane sargı bezi oldu. Bu külçe var. Al onu. Burada değişik. Bak dediğim şey bu bak. Bunu öne atıyorsun kalkan oluyor.
Ha.
Tren mahmuzu.
Ha, ben hiç kullanmadım bunu ya. Ay şuradakine şey ne veriyormuş?
Araştırma şeyi yerine alıyorum bunu. Belki işimize yarar.
Al al.
Araştırma silahı yerine aldım. Burada şey var.
Pancake.
Dolap var.
Efsanevi pompalı tüfek veriyor 400'e. Varsa 400'ünü al istiyorsan.
Yok. De burada bir şey parlıyor. Ulan silah değiştirmek ne zor ya. Hoş geldin bu arada. Adam var burada.
Gördüm.
Ulan 7 o kadar ölmedi mi ya? Ha öldürmüş. Bari bir kill çalmak yakışıyor mu?
Oha! Oğlum efsanevi şey var.
Al al.
Bunu al. Al al sen bunu al.
Al kullanacaksan al.
Sen al sen al.
Zırh. Aa, adam var ileride. İşaretlemek ne ya?
Tamam sen al onu.
Şu ileride.
Al onu. Tamam alan geliyor alan. Alan geliyor.
Tamam koşalım abi. Burada sniper var bu arada alacaksın.
Gerek yok. Sniper'ım var. Yeşil.
Adam önümüzde haberin olsun. Sağımızda.
Tamam. Tamam problem yok.
Şimdi ben dur bakayım. Pompalı var.
Bir pompalı, bir taramalı, bir de sniper olsun.
Her şeyimiz var ya.
Şimdi ne kadar uzak alan? Çok uzak değil. Buralarda lootlayabiliriz. Oh.
Nereden vuruyor lan?
Arkada. Bir tanesi de burada. Ben yakındakine vuruyorum.
Uzaktakine ben vuruyorum. Dur. Uzaktakini düşürdüm. Uzaktakini öldürdüm.
Tamam ben de bunu öldürdüm. Arkadaşıydı zaten. Aldık.
Cephanesi yok diyor SMG'nin tüh. SMG iyiydi ya. 25 mermisi var.
Uzaktakinin loot'unu almaya gitseydin keşke. Daha adam var.
Nereden sıkıyor lan o?
Dikkat et. Sesleri yakın geliyor.
Aa gördüm. Ay mermi bitti.
Kaldın mı?
Yok yok şey yaptı.
Ben gelmeden dalmayaydın.
Yukarı çıktı. Gel gel, sıkıntı yok, adamlar gelmedi. Karşı bir gelmiş.
Geldi.
Niye geldik tek başına salak? Diğeri de arkadaşı binada. Ha orada gör. Karşıdalar ya. Gördüm ikisini de. Sniper zormuş ya.
Gördüm.
O bot mu o yürüyen?
Evet bot. Ay bota vurdum yanlışlıkla. Kaç. <laughs> Bot o bot.
Ha bot mu?
Bota hiç dalmaya çalışma aynen.
Nereye gidelim?
Bana vuruyor.
Kaç gel.
Bot bana vuruyor. Gel. Alana girelim de. Ne yapıyorsak yapalım. Gel gel içeri girelim.
Soldan gidelim. Alana gireceksek soldan gidelim işte.
Şu buraları lootlayalım ya. Önce.
Bence lootluk bilmiyorum. İhtiyaç var mı ki?
Oo çok fena vurdu.
Evet kaç kaç gel ölme. Ünlem olan kafasında şey herhalde bot şey. Değil mi?
Aynen.
Sakın düşme gel.
O botu öldürsene ya. Bayağı canımı aldı. Öldürebiliyorsan tabii. Can basayım da.
Gel gel. Oyuncu aldım burada.
Tamam. Ben canımı dolduruyorum.
Bu ne lan, hayvan sesi geldi. Kalkan zırhı iksiri diyor. Bu ne ya?
Evet şey legendary hayvanlar var. Onları şey yaparsan.
Kalkan iksiri var burada.
Botları mı çektin? Botları çektin. Gel gel. Botlar seni öldürür.
Lan da ben çekmedim ki bunları.
Botları çek.
Nasıl çektim? Anlamadım. Bana geldi.
Bunlar çok fena vuruyor.
Ay. Bunlar ben bir şey vurmadım ki onlara. Ben normal NPC öldürdüm. Bu arada Okay'ım hoş geldin tekrardan. Teşekkür ederim.
Gel. Ha. Saklan saklan bir yere. Onların bölgesinden çıkmalıyız.
Ya yara bantları kaldı ya. Ona üzüldüm. Oğlum ta uzaktan vuruyorlar çatır çatır.
Heh, tamam.
Hala kaçamadık mı bunların bölgesinden ya?
Gel gel. Sen gel buraya. Biri bu biri var.
Oo.
Yok. Tamam. Koş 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 koş.
Abi hala vuruyorlar. Atlıyor muyuz buraya?
Bir yerden sonra duracak onlar. Atla atla.
Ha canım 175'in üzeri.
Alandayız. O gelmiş. Adam. Adam adam adammış onlar.
Tamam dur. Tamam kaç kaç kaç. Lan şeyi yapamadım.
İndirdim birini.
Çıkamıyorum yukarı.
İndirdim birini. Kaldıracak. Ben gidiyorum yanına. Sen sık oradan.
Vurdun mu vurdum.
İndi.
Helal. Abi sniper kullanmayı öğrenmem lazım. <laughs> Cidden sıkıntılı. LMG'ye de hala mermi bulamadık ya.
Ey. Burada durmayalım. Burası çünkü burada dalarlar, böyle çok gelirler. Böyle bir
Mermi atmak var mı oyunda? Ağır makinalı mermisi var mı sende?
var. Ağır makinalı hangisi oluyor?
3 çizgili. Kullanıyor musun onu?
Orta boy mermi var bende.
Ha, diğerlerini attın mı sen? Bu taksi mi oluyor bu? Bir yanında da yanından geçtiğimiz şey. Taksi mi bu ne? Ekip üyelerini canlandır.
Yok o şey. Hani canlandırma. Ben ölürsem canlandırabiliyorsun beni. Gel gel loot yapalım gel. Durmayalım. Bu kadar çok mükemmel ekipmanlarımız yok çünkü.
Aa biri sıkıyor. Lan.
Gel gel buraya doğru gel. Bana doğru gel. Gördüm. Birini gördüm. Ben onun agrosunu aldım üstüne.
Nereden sıkıyor göremiyorum ki. Geri zekalı.
Aldım.
Dibime gelmiş.
Aldım birini. Sen aldın mı?
Mesela bu iki yardımı yüzkende kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Bir dakika, iki yardım kullanıyorum.
Ben de kalkan kullanıyorum.
Yara bandını nereye attı acaba ya?
Bu arada alan kapanıyor ha. Orada duruyorsun da.
Geleceğim dur. Heh.
Oo, işte bu. Legendary taramalım oldu. Nice. Al onu.
Ama bu yakın, bunu nasıl sıkacağım lan? Bu zormuş, bunu sıkma. Onu şöyle yapayım.
Tamam.
Ha.
Hadi gidelim.
Tamam. Şöyle güzel bir şey yaptım. Pompalıyı bıraktım. Onun yerine senin o bıraktığın termalliği aldım.
Termali çok iyi bu arada.
Onu aldım aynen. O da benim ağır taramalıyla aynı şeyi kullanıyor ama olsun, en azından sniper bazen vuramıyoruz sniper'la ya.
Dürbünü açınca direkt belli oluyor. Ağır taramalıyı bence kullan. Ben onu hiç kullanmıyorum çünkü çok fazla mermi harcıyor. Hızlı hızlı.
Çok adam vurdum ama güzel aslında. Bakma.
Ya evet de. Adam 200 yönünde.
Güzel. Arkadaşı da buralarda olabilir.
Burada benzinlikte arkadaş galiba. Aynen.
Ben onun loot'unu almaya gidiyorum. Şey var.
Bayağı hasar yedi de ölmedi.
Gördüm.
Öldü.
Güzel.
İlk düşenin loot'unu aldın mı sen?
Mermilerini aldım. Sen bunu alabilirsin.
Ya, alabileceğim mermisi varsa alırım. Dur mermi geldim. Bir şeyler topladı. Bir şeyler topladı, bir şeyler bıraktı. Pompalıyı attım yere. Roket atarı da attım. Aa, arkada geri bir mavi şey var, o ne? Sağlık spreyi ne ya?
Ya bir yere kuş kondu ama. Aa, dur şunu alayım. Mavi sniper.
O ortak mı oluyor o külçe? Mesela sen topluyorsun külçeyi.
Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum işte.
Bu arada 5
Bir yere renkli bir kuş kondu. Onu öldürmemiz lazım ya.
hiç mermi yoktu. 500-600 mermim oldu.
Ondan item düşecek.
Arayıcı şey mermisi güzel oldu.
Bak burası şey, gel. Bunu gördün mü? Ekipman yükseltme.
Sürme.
Altında ekipman yükseltebiliyorsun.
Gerek yok ya. Burada araba sürülüyor.
Aa, taksi var. Taksi görevi vardı ya.
Gerek var mı şu an ya? Şu win'i alalım. İlk winimizi alalım şöyle seninle. Şey yapmayalım.
Ben kuşu arıyorum hala.
Buralarda. Hani burada bir altın sandık var, ötüyor.
Tamam onu şey yap.
Aa, açmamışlar.
Alabilirsin.
Açılmıyor abi. Bug'da kalmış bu.
Hala kuşu arıyorum.
Sandık açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Bug'da kalmış. Vallahi açılmıyor.
Bende yok ki burada sandık.
Bende var.
Ha, sen de o zaman. Ha, adam.
Nerede? Yön söyle.
Burada. Dışarıda.
Arkadaşı nerede acaba?
Aynen, bir de bunun arkadaşı var. İyi, burayı iyi tuttuk bu arada. Buraya gelenleri mıhlarız. Ben yukarı çıktım. Yukarıdan bakıyorum. Sen de yukarı çık istiyorsan.
Alan ileriye doğru daralacak.
Aynen. Daha 40 saniyemiz var. Bir şeyin varsa söyle adını. Kalkanı falan iç.
İşte yok. İçeride sprey falan vardı da.
Şu anda.
İçeride kapalı kaldı.
Sprey, can spreyi onlar.
Aynı işte doldurmuyor mu?
Yerde mantar falan yok, o doldurmaz. Yerde mantar falan varsa onları ye. Ha, burada mantar buldum, gel.
Nasıl yeniyor ki? Alıyor direkt.
E'ye basılı tutup yiyorsun. Adam
Lan nerede ha?
arkada.
Mermi bitti. Aa, kazandık mı?
Nice. Evet.
Ana! Easy. Oğlum.
<chuckles>
Bu arada ben tek kişi kaldığını bilmiyordum.
Hemen emotumuzu yapalım.
Arkadaşlar easy. Sevgili YouTube. İlk galibiyetimizi atalım bari sevgili Antikalim'le. İlk maçımız ilk galibiyet. SGG. Hepinize keyifli seyirler.
SGG.
Biz oynamaya devam edeceğiz.